Bu hafta senden, benden, bizlerden ve empati yapmaktan bahsetmek istiyorum. Bu hafta söylemek istediğim şeyler hepimizi ilgilendirecek. İnsan kendi acısını duyabiliyorsa canlı ama başkasının acısını da duyabiliyorsa insandır. Bu sözü çok seviyorum ve bu sözden başlamak istiyorum. Bir başka söz de ağlayabilseydiniz anlayabilirdiniz. Yani karşı tarafı anlayabilmek ve karşı tarafa karşı empati duyabilmekten bahsedeceğiz bu hafta. İnsanları ne kadar anlayabiliyorsunuz? Kendinizi ne kadar karşı tarafın yerine koyarak dinleyebiliyorsunuz ve empati kurabiliyorsunuz? Bunu konuşacağız. Ben bunu yapıyorum ama karşı taraf ne düşünür diye düşünerek hiç hareket ediyor musunuz? Yoksa paldır küldür konuşuyor musunuz? Tartışma anlarında kelimelerinizi seçerek, kelimelerinize dikkat ederek mi konuşuyorsunuz? Yoksa hayır, karşı taraf ne kadar kırılırsa kırılsın ya da ben ne kadar ağır konuşursam konuşayım önemli değil diye mi bakıyorsunuz? Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir insana ne yaparsanız, şöyle bana yaptığınız şeyleri unutabilirim ama o an hissettiğim o acıyı, o sevinci, o anki o hissettiğim duygu var ya, onu asla unutmuyorum. Onu asla unutmazsınız. Yani karşı tarafa verdiğiniz yararı ya da zararı asla unutmazsınız. O hep orada sızlanır kalır. Bu yüzden empati yapmanın ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir adım atarken, bir iş görüşmesine giderken, bir arkadaşımla bir yerde otururken, garson çağırırken, garson çağırırken su getirsene mesela. Garson çağırırken su getirir misin? Lütfen. Daha önce de söylemiştim. Lütfen demek hiç kimseyi insanlıktan çıkartmaz. İnsanlığa sokar. Nezaket, iyi niyet, bunların hepsi bizleri insan yapan duygularımızdır. Bunlar görünmeyen duygularımızdır. Beynimizle ve kalbimizle ortaya çıkarabileceğimiz hislerdir bunlar. E kimse kullanmaz. Çünkü nezaketli olan ve empatili olan yol zor olan yoldur. Hayt huyt olmak, bağırıp çağırmak, elini masaya vurmak, bunların hepsi en kolayı olduğu için bunları yaparız. Ama karşı tarafı anlamak. Mesela karşı taraf bir derdini anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Onu anlamak, onun penceresinden bakabilmek, onun gözünden hayatı görebilmek, Ya sen bir zarar vermediğini düşünüyorsun. Mesela diyorsun ki yok ben böyle bir şey yapmadım ama onu dinliyorsun. O anlatıyor. Diyor ki bak bu yaptığından bu oldu. Şimdi sen pencereni onun penceresine çeviriyorsun ve bakıyorsun. Evet öyle davranmışsın. Evet kötü bir şey yapmışsın. Bunu fark etmelisin. Bunu fark ettiğin zaman empati yapmaya başlıyorsun. E böylelikle benim acımı fark ediyorsun. Benim acımı fark ettiğin zaman zaten insan olmayı öğrenmiş oluyorsun. E insan olmak aslında çok kolay, aslında çok zor bir yol. E zor olan yolu da kimse seçmiyor. Kimse empati yapmıyor. Kimse kimseye bir çiçek hediye etmiyor. Herkes çiçeği kopartıp vermeye çalışıyor. Kimse saksıda sunmanın peşinde değil. Çiçeği saksıda sunarsanız o çiçeği büyütebilirim, o çiçeği sulayabilirim, o çiçekle konuşabilirim, o çiçeği anlayabilirim. Ama o çiçeği söküp verirseniz o çiçeğin soluşunu seyrederim. Bunu biraz böyle düşünün, olur mu? Empati yapmayı, aile ilişkilerini, her şeyi böyle düşünün. Büyüklerimiz mesela bizlere hep böyle daha sert söylerler, daha işte e, böyle bakarak söylerler falan, daha düz konuşurlar, daha net konuşurlar. Biraz onları da anlamaya çalışalım. Onların zamanındaki gibi olduğunu düşünürler. Ama biz öyle olmadığını onlara yavaş yavaş anlatabiliriz. Daha açıklayıcı davranabiliriz. İnsanları kırmadan önce ve insanlara kötü şeyler söylemeden önce bana bunu söylerlerse, bana bunu yaparlarsa ne hissederim diye düşünebiliriz. Örnek veriyorum, eşinizi ya da kız arkadaşınızı ya da erkek arkadaşınızı aldattığınızı düşünelim. Aldattınız, yıktınız, büyük yıkım. Peki o size yapsaydı? O size yapsaydı öyle kalacaktınız, depresyona girecektiniz, yıkılacaktınız. Yalan. Yalan söylüyorsunuz ee, ve karşı tarafı kandırıyorsunuz. Peki o size yalan söyleseydi ve siz bunu bilseydiniz ama o yalan söylemeye devam etseydi ne kadar kırılırdınız, değil mi? O zaman siz de yapmayacaksınız. Kendinize yapılmasını istemediğiniz bir şeyi asla bana da yapmayacaksınız. Çünkü size zarar veren şey bende papatyalar açtırmayacak. Bana da zarar verecek. Bana bahar getirirsen sana da çiçekler sunabilirim. Ama sen bana bahar getirmezsen bende yağmur yağarsa sende de yağmur yağar. Bunu biraz böyle düşünün, olur mu? Empati yapmayı, insanları anlamayı, anlayışlı olmayı ve anlayışlı ilerlemeyi lütfen öğrenin, olur mu? Bunları düşünün.